Depressingly, maybe I'm done.
Yüksek lisanslardan bir tık farklı.
Time to move on. Caressingly, baby, you're here. The moment is near.
Don't you decide, baby, don't you decide. Make it alright, baby, make it alright. Don't you decide, baby, don't you decide. Make it alright, baby, make it alright. You're all that matters to me. Oh, all that matters to me. You're all that matters to me. All that matters to me. Don't you decide, baby, don't you decide. Make it alright, baby, make it alright. Don't you decide, baby, don't you decide. Make it alright, baby, make it alright. You're all that matters to me. Oh, all that matters to me. You're all that matters to me. All that matters to me.
Wake up to the same thing that you do every single day. Life is a bittersweet memory. Change for the better, but it's not 'cause you're growing up. Life is a bittersweet memory. Walking around the spot that you found when you were ten years old. You were so young, you were so dumb, but you were oh so bold. How could it be this monster like me turned to such a fool? It's time to realize that you are changing so peculiar. Is it too late to turn?
Didn't think you'd turn around and call. Turns out that I was screwed from the start. Whatever happened on that night, you look better in my mind.
Waking in the evening, waving to the sun, feeling the discomfort, and so it has begun. The feeling's taking over, the feeling that you hate, and I can't make it stop now. The empty vessel waits.
You set my heart on fire like a ghost. You're a ghost. Oh. You said I'm a liar. I don't know. I don't know. Now it's late September. I can feel what you feel. I would write you a letter just to say that you
Herkese merhaba. Bir merhaba demeye geleyim dedim artık. Videoya çok önceden başlamıştım. Saati sabah altıda çekmeye başladım. Ve saat şu an ikiye falan geldi sanırım. Oha, üçe gelmiş saat. Bu geç merhabadan <laughs> dolayı özür diliyorum öncelikle. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çarşamba günündeyiz ve e, bugün benim okulum yok. Bu hafta pazartesi günü okulum başlamıştı. İki dersim vardı. Ee, Böyle sabah on bir buçukta gidip akşam beş buçuğa kadar falan sürmüştü. Hatta o gün bir şeyler çekmeye çalıştım ama o kadar kalabalıktı ki hani on sekiz aydan sonra okullar açıldığı için herkesin gelesi gelmiş ki Koç Dağı'nın tepesinde bir okul yani. Ona <laughs> rağmen çok kalabalıktı ki bazı hocalar hiç bu kadar kalabalık görmediklerini falan söylediler. Her neyse, çok kalabalıktı, dolayısıyla çekemedim. Yani kamerayı çıkardığım an böyle sanki herkes bana <laughs> bakıyormuş gibi hissediyordum. Bir garipti. Sınıfta da ayrıca çok az kişi olduğundan dolayı hani kamerayı çıkarıp böyle birilerini çekmek birazcık bana böyle hmm, tedirgin edici değil de ne denir? Yani böyle istemedim yapmak. O da öyle kaldı. Onun için ben de bugün madem evdeyim, hem de bugün yapacak bir sürü işim var. İlk hafta olmasına rağmen bir sürü ders çalışmam gerek falan diye böyle bir vlog çekeyim dedim. Sabah altıda kalktım ve spor... Aslında sporu direkt kalkar kalkmaz yapmadım çünkü bir spor programım yok. Dün akşam spor programı nasıl yaratılır, oluşturulur bunu birazcık e, araştırmıştım. Onunla ilgili işte okuduğum şeyleri bir uygulamaya koyup bir yerden bir yerden başlamaya e, karar verdim. Öyle saat altıda kalktım ama saat sekizde spor yaptım. Ondan sonra da böyle çok tozlanmıştı her yer. Bir yerleri sildim. Zaten gördünüz siz de her şeyi. Bir çay yaptım. İşte çayımı içerken birazcık ders çalışacağım. Bu e, bizim şu anda aldığımız dersler çoğunlukla böyle finans ya da e, stock market'la ilgili dersler var. Benim çok bilgimin olmadığı şeyler aslında bunlar. Onun için birazcık daha fazla çalışmam gerekiyor. Yani bizim de ekonomi derslerimiz falan var ama tabii ki hani stock market falan o tarz şeylere girmiyoruz. Onun için bu finanstan ya da işte işletmeden gelenlere göre alacak daha çok yolum var bu konuda. E, haftaya derse kadar böyle bir basiclerini en azından öğrenmek istiyorum ki derslerde <laughs> konuşulan konulara çok Fransız kalmayayım diye. Onun için şimdi buraya açtım çalışacağım şeylere. Birlikte ders çalışalım. Ayrıca bu videoya hoş geldiniz. Buraya kadar izlediyseniz bile teşekkür ederim şu ana kadar.
Herkese yeni bir günden merhaba. Ee, bugün yine altıda uyandım. Uyandığımda yine hava çok karanlıktı yani. Işık, ışığı açıp anca oturabildim falan, hatta o kadar karanlıktı. Buraya bilmiyorum küçük bir ışık yapmaya çalışacağım çünkü hava kararmaya devam ediyor. Daha geç aydınlanmaya da başlayacak. Onun için ben erken kalkmaya devam ettikçe daha fazla karanlıkta oturmam gerekecek. Onun için buraya bilmiyorum bir masa lambası da olabilir ya da neon ışık, bilmiyorum o kadar aydınlatır mı ama o tarz bir aydınlatma edinmem gerekecek buraya. Çünkü bu yukarıdaki ışıklar çok fazla geliyor. Onun için bu ikisinin arasına birazcık arasında bir ışık gerekiyor bana. Hani benim odamda bir gece lambam vardı. O çok idealdi bunun için. <laughs> Sabah sabah niye bunu anlattıysam. Ee, şimdi yine masamdayım. on bir buçukta dersim var. Ve bugün ölüm günü gibi on bir buçuktan saat akşam sekize on geçeye kadar üç tane ders var. Ve aralarda sadece yirmişer dakikalık, yani yirmi dakikalık iki ara var. Yani ölüm gibi, hani öğle yemeği yiyecek bir vakit bile olmayacak. Onun için okulda ya bir şey götürmem gerekecek. Onu da hazırlamam gerek. Bir tık üşeniyorum. Ama okulda da kafeler hep çok dolu olduğu için o yirmi dakikanın atıyorum on üç dakikası sıra beklemekle geçiyor. O birazcık can sıkıcı. Yani okulda da alabilirim ama çok fazla vakit gidiyor. Işık buradan çok güzel geliyor bu arada. Güzel bir köşe seçmişim.
I know I'm dumb, I ain't the brightest in the bunch, but this Silly boy just aims to make you smile. And we can take it slow. I don't mind where we go, as long as I'm by your side. So believe me when I say I didn't mean a thing when I said those silly words last night.
Merhaba.
'Cause I don't know why
Merhaba. Aynen.
you I feel alive and all was black and blue until there was you.
İhtiyacı var gibi.
If I do tell, I damn myself to hell. If I ever screwed this one up.
Hı. Selam. Evet, ders erken bitti. Hoca erken bitirdi. Ee, şu an sınıfta kimse olmadığı için konuşabiliyorum kameraya. Yoksa hiç kamerayla çekemedim. Hep telefonla çektim. Yarım saatimiz var şimdi. Normalde yirmi dakika var diye ders arasında sadece e, sandviç almıştım hemen yerim diye. Ama şimdi erken bitti. Onun için good kahveyle birlikte bir dinlenmece yapacağız. <laughs> Ve geldiler.
Merhaba. Ne zaman görsem el sallıyorum.
Merhaba. Nasıl buldunuz?
Merhaba.
Nasıl <laughs>
Merhaba. Evet.
Nasıl buldunuz dersi?
Çok iyi. Hoca çok tatlıydı.
Bence de hoca çok iyiydi.
Evet, bence de ve böyle çok interaktifti.
Böyle çok gerçekten konuşmalı gibi, böyle anlatmaya, sohbete gelmiş gibiydi.
Evet, değil mi? Aynen. Şu şöyle olur, bu böyle olur falan. Soru sorduğunda cevap alabileceğin kadar es oluşuyordu.
Evet, evet, evet.
<laughs> Sınıfta beş kişi olmadığı için.
Çok sizden biriydi.
Öyle.
Sınıf şeye benziyor, işletme sınıflarına ama yüz kat daha şey.
Evet, bizim şeye ya da bizim mavi amfi miydi? Onun üçte biri boyutuna küçültülmüş ve deri koltuklar.
Ve deri koltuklar ve hepsinin altında priz var.
Evet ve buraya dışarı çıkalım.
Hadi ye- yemek yiyelim.
Bu var ya, bir de bakıyorsun. Evet, tabii canım.
Çok kararsızım. Ben droplama ihtimalim var. Bana güven.
And you guys will be turning your cameras Format, and since you don't have your name tags today.
Selam. Ee, şu anda dersten çıktık. Normalde akşam sekize kadar ders ama son dersi hoca iptal etti. Haftaya yapacakmışız. Şunu çıkarayım. İşte biz de e, erken çıktığımız için birazcık insanlarla oturduk. O öğrenci merkezi, Ömer diyorlarmış oraya. İşte orada birazcık oturduk, böyle bir saat sohbet ettik. Ama çok soğuk orası. Yani üstümde sadece şu vardı ve dondum. Artık ceketsiz çıkmamak lazım yani. Şimdi eve gidiyorum. Çok güzel değil mi buralar? Çok tatlı. Şimdi eve gidiyorum. Maskeyi takalım. Kız. Kız mısın onu da bilmiyorum. Biliyor musun? Kedisini özledim ben. Aa, cutie. Umarım ezilmezsin. Sabah zaten burada bir sürü ezilmiş gördüm.
Oh, baby, can't you see? And do you ever dream of me?
Kapatmadan önce son olarak bir de e, şu anda yaptığım yüksek lisansı anlatmak istiyorum. Çünkü çok, yani normal yüksek lisanslardan bir tık farklı benim yaptığım şu andaki e, yüksek lisans programım. E, benim programım S E M S diye bir program. C E M S diye yazılıyor. S E M S diye bir e, kuruluş tarafından aslında düzenleniyor. Tamamen Koç Üniversitesi'nin e, bir yüksek lisans programı değil. Uluslararası bir organizasyon aslında S E M S ve bu organizasyonda işte dünyanın birçok yerinden okullar, üniversiteler var ya da mesela şirketler var. Ve bu kuruluş hem şirketlerden de destek alarak bu şirketlere işte yönetici yetiştirmek amacıyla tamamen sadece uluslararası işletme master'ı sunuyor ve üniversitelerle de aslında bu noktada birleşiyorlar. Sadece uluslararası işletme master'ını işte partner olduğu okullarda bir yüksek lisans olarak açıyorlar. Ben de bu programdayım şu anda ve Türkiye'de de S E M S sadece Koç Üniversitesi'nde var. E, bu program bizim için bir yıllık bir program. Bu uluslararası işletme programı Koç'un kendisinde de var aslında. Ama biz S E M S olanına e, girdik. Mert, ben, bir de Helin diye bir arkadaşım daha var.
İşte üçümüz birlikte girdik ve bu programın aslında özelliği şu, e, tezsiz bir program. Zaten akademik amaçlarla düzenlenen bir program olmadığını söyledim. Daha çok bu partner olduğu şirketlere ya da başka şirket, yani genel olarak şirketlere e, yönetici katında hani insanlar yetiştirmek amacıyla verilen bir eğitim bu. Onun için bizim derslerimizin çoğu da daha teorikten öte daha pratiğe yönelik e, eğitimler veren bir programımız var. Bu programın ikinci döneminde, yani bir yıllık olduğu için iki dönemi var toplam. Bir, bir ilk döneminde kabul aldığınız okulda işte eğitiminizi sürdürüyorsunuz. İkinci dönemde ise bu S E M S'e partner olan okullardan herhangi birisine exchange'e gidebiliyorsunuz. İkinci dönem exchange'inizi bitirdikten sonra da asıl kabul olduğunuz okulun olduğu ülkenin dışındaki bir ülkede stajınızı yapmanızı istiyor. Yani ben mesela şu an Koç'ta olduğum için iki aylığına başka bir ülkede staj yapmam gerekiyor ki bu programdan mezun olmuş olabileyim. Bir de üçüncü bir kriter olarak da İngilizce ve ana diliniz haricinde üçüncü bir dil belgesi sunmanız gerekiyor ki bu programdan mezun olabilirsiniz. Yani bu şekilde yüksek lisansla ilgili bilmiyorum zaten. Yani şu anda olduğum programla ilgili çok fazla içeriğine dair bir şey yanıtlayamam. Çünkü yeni başladık. Bu arada ben nereye gideceğim? İkinci dönem ben de Dublin'e gideceğim. Yani programa kabul olurken aslında bir tercih listesi sunuyorsunuz. Size şu anda boşta olan ülkeleri veriyorlar ve siz bir tercih listesi sunuyorsunuz sebeplerinizle birlikte ilk üçü için. Ee, ve buradan bana Dublin çıktı. Aslında benim Dublin ilk tercihimdi. Onun için bir tık mutluyum, sevinçliyim. Dublin'i çok merak ediyordum. Evet, söylemiş olayım. Buradan da ikinci dönem Dublin'e gidiyorum. Hem YouTube için <laughs> heyecanlıyım hem de belki böyle Dublin'de kalırım, gelmem ya da Dublin'i böyle güzel güzel gezeriz ya da Avrupa'yı gezeriz falan diye heyecanlanıyorum birazcık. O yüzden böyle bir anlatırken yüzüm güldü. Bugün okulda birlikteydik. Çok fazla bir şey çekemedim okuldan ama zaten üç dersim vardı. İkisine girdim. İkinci dersi de yarısında bıraktı. Yani aslında o kadar da okulda da değildim. Bu hafta okuldaki bu ilk hafta yaşantımı sizlere göstermiş oldum. Bundan sonraki on iki hafta boyunca, sanırım on iki, Pazartesi ve Perşembe günleri okulda olacağım. Hatta Perşembe günleri sekiz saat falan okulda geçireceğim. Onun için bunları da bolca vloglayacağım. Hatta bazı günler okul olmasa bile okula gideceğim ki hani kütüphanede falan ders çalışmam gerekecek. Çünkü ders yükü birazcık ağır. Özellikle benim çok finansal bir altyapım olmadığı için ekstra bir çalışmam falan gerekecek. Ayrıca çok fazla grup ödevi, işte gruplu şeyler var.
Onlara da bayağı bir vakit ayırmam gerekecek. Nasıl bir vlog oldu bu hiç bilmiyorum. Ama işte editle birlikte falan göreceğiz. Ee, burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.